Eski Fenerbahçeli Beşiktaş'a. Günün transfer bombası. Beşiktaş'ta transfer çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Takım kadrosuna en az iki üç takviye daha yapmayı planlayan Kartal'da sürpriz bir gelişme yaşandı. Siyah beyazlıların, eski Fenerbahçeli yıldız için devreye girdiği öğrenildi. İşte o isim. Son dakika Beşiktaş haberleri, B J K Spor haberi. Süper Kupa'da Galatasaray'ı farklı geçerek sezona moralli giren Beşiktaş'ta, transfer çalışmaları da devam ediyor. Savunma hattına takviye yapmayı planlayan siyah beyazlılarda sürpriz bir gelişme yaşandı. Kartal'ın, eski Fenerbahçeli yıldızı gündemine aldığı öğrenildi. İşte ayrıntılar. Attila Szalai, Fenerbahçe'de geçen bir nokta beş yıllık başarılı sezonun ardından Avrupa kulüplerinin dikkatini çekmişti. iki bin yirmi üç yaz transfer döneminde Sarı Lacivertlilere on iki milyon euro kazandırarak Alman ekibi Hoffenheim'in yolunu tutan yirmi altı yaşındaki savunmacı, Bundesliga'ya ısınamadı. Kulübüyle ipleri kopma noktasına gelen Attila Szalai, eski formuna ulaşmak için bir kez daha rotayı Türkiye'ye çevirdi. Akşamda yer alan habere göre, sol stoper pozisyonu için arayışta olan Beşiktaş, Attila Szalai'yi gündemine aldı. Omar Colley'e teklif gelmesi halinde yollarını ayırmayı planlayan siyah beyazlılar savunmada oluşan boşluğu Macar savunmacıyla doldurmayı hedefliyor. Beşiktaş'ın piyasa değeri dört milyon euroya kadar düşen Attila Szalai'yi satın alma opsiyonlu olarak kiralamak istediği öğrenildi. Kariyerinin en formda dönemlerini Süper Lig'de Fenerbahçe formasıyla geçiren Szalai'nin de Türkiye'ye dönmeye sıcak baktığı biliniyor. Öte yandan Attila Szalai ile ilgilenen bir diğer kulüp ise Trabzonspor oldu. Bordo Mavili ekip, başarılı stoper ile görüşmüş ancak mali şartlarda anlaşamadığı için transfer durma noktasına gelmişti. Buna karşın Trabzonspor'un Szalai için yeni bir hamle yapması bekleniyor. Geçtiğimiz sezona Hoffenheim'de başlayan ve devre arasında Fribourg'a kiralanan Attila Szalai, iki kulüpte toplam sekiz maçta dört yüz otuz beş dakika süre aldı.